Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz arabayı yıkamaya çalışıyoruz. Abi çok iyi ya. Bak gerçekten çok güzel hissettiriyor. Yapmışlar abi adamlar. Şimdi abi arabayı güzelce detaylı yıkamak istiyorum. Gerçek hayatta yıkadığım yetmemiş gibi bir de burada yıkayacağız. Şöyle bak, şöyle jantlardan güzel güzel. Bu arada şuradan şöyle ucu falan da mesela daha böyle şey dik mesela getirebiliyoruz. Şu şekilde döndürebiliyorum bakın. Mesela istediğim şekilde temizleyebiliyorum. Ama öncelikle bir köpük yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle köpüğümüz yok mu? Köpük yok. Direkt suyunu alacağız o zaman. Olur olur, öyle şeyler olur. O zaman ne yapacağız? Önce kirin gitmesi için üstten başlayacağız aşağıya doğru. Şöyle ucunu bir değiştirelim. Abi olay şu. Bak. Olay şu. Bak. Gördün mü? Olay bu abi. Şu camı iyice bir... Şu ucu da bir değiştireceğim. Aynen. Çok daha derinden girebiliyoruz böyle. Şöyle temizleyelim bakalım. Temizleme arabamızı temizliyoruz. Yani bizim arabamız da kirleniyor. Bizim arabamız da kirleniyor ama bu hale gelecek kadar ne yaptık onu bilmiyorum. Yani nereye girdik, ne yaptık? Tamam, şöyle şuraları da temizleyelim güzelce. Şimdi şu ucu çok sevmedim bu arada. Şu beyaz uç daha geniş bir uç. Şöyle bir ama tabii tanziği de ona göre değişiyor tabii. Taziği de ona göre değişiyor. Şu üstlere girelim. Şuraların oralarına girememişim. Şuralara bir alayım ben. Güzel. Şöyle yeşil ucumuzu alalım. Şuralara güzelce bir temizleyelim abicim. Şu tekerleği falan. Bu arabayı bu hale getirecek kadar ne yapmış olabiliriz ki? Ben onu merak ediyorum ya. Gerçekten yani. Bu arabayı bu hale nasıl böyle... Nereye girdik? Ne yaptık? Hiçbir fikrim yok. Bir de eğer devamını isterseniz bunu ben arkadaşlarımla da oynayabiliyorum. Yani sarabilir arkadaşlarımla beraber araba yıkamak veyahut da herhangi başka bir şey yıkamak. O yüzden beğenerek bunu gösterebilirsiniz ya arkadaşlar. Bir de yorum atmayı kesin kesin unutmayın. Bir de kanal yeni. Öne çıkmam için yani bunlara ihtiyacım var. Şu tanziği bir değiştirelim ya. Bu ne babacım? Gitmiyor ya. Yani şu kir nasıl bir kir? Ben anlamadım ya. Ön kaputumuz da tertemiz. Abi araba çok güzel oldu. Çok güzel oldu, ben size söyleyeyim bak. Şu alt taraflarda biraz kirli kalmış. Ben nereye geldim ya? Neredeyim ben ya? Heh. Şöyle. Şu olduğum yerden bir ayrılmamam lazım benim. Altına da girdik. Şöyle. Bir yatalım. Yat bakayım. Oh, tertemiz oldu. Tertemiz oldu.
Tamam. Böyle dikiz şeyimizi de aynalarımızı da temizleyelim. Şöyle bir büyük uca geçelim biz. Daha derinden kapsayalım. Abicim şuralar çok pis değil mi ya? Bak bu abi fark ediyor, fark ediyor. Gördün mü? Bak buralar gitmiyordu. Yani şunu büyük kirleri alacaksın şununla. Tamam mı? Bununla büyük kirleri alacaksın. Sonra detay gireceksin abi. Buna yani anca öyle çünkü çok bir şey almıyor. Fark ettiyseniz. Bunda büyük kir alacaksın önce bir. Atacaksın üstündeki şu kiri. Şöyle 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 bir gireceksin. Bak, gördün mü? Tertemiz oldu. Şey ver bana. Tazikli ucu ver. Gir tazikle şimdi. Gördün mü? Bu iş böyle baba. En son çatıyı yapacağım. Aslında ilk çatıyla başlanır ama biraz bizde işler ters oldu. Niye öyle oldu? Aman oyun arkadaşlar, o kadar da ciddi almaya gerek yok yani. Şöyle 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 şöyle. Bak abi bu zevk işidir biraz. Zevk işi, bak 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 bak. Şık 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 şık. Şu camı da abicim güzelce bir alabilir miyiz ya? Şuraları. Ha. Şuraları şöyle şöyle. Tertemiz oldu baba. Şunun altına da girelim. Şunun tepesine çıkıyoruz. Ananı avradını. Çok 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 fazla bura. Önce şöyle bir girelim buraya arkadaşlar. Tamam, bir şeyler söylüyor bize boş boş. Önce şöyle arkadaşlar tepeden güzelce alıyoruz. Her türlü temizlik yapılır. Şimdi şu tanziyi alalım. Bak bu derinlere işliyor abi. Bu derinlere giriyor. Şöyle. Çok sert bu, çok sert. Tanziği fazla bunun. Giremediğim bölgelere sonra yeşil alıyorum. Bak yeşilin şeyi de güzel. Bak yeşili de seviyorum. Yeşil de tık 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 alıyor. Nasıl kirlendi bura?
Aynen öyle. Abi bence artık tertemiz oldu ya bu araba. Ne dersiniz? Bence tertemiz oldu. Şunu da temizleyeyim bari. Aa, bu bant bir işe yarıyor mu? Yaramıyormuş. Abi bir tableti alabilir miyim ya rica etsem? Şöyle bir tabletimi alayım. Neyi temizlemişiz? Izgara kısmını temizleyememişim. Izgara kısmını, pencereler temizlenecek. Bir de lastiklerde. Tamam yani pencere, ızgara. Izgara tam temizlenmemiş. Şu ızgarayı bir temizleyelim adam akıllı. Nasıl temizleyemedik burayı? Nasıl bir şeyimiz oldu bilmiyorum. Şu an temiz mi mesela? Tamam. Izgara, pencereler. Burada temiz gibi. Tamam. Burada var mı bir şey bu pencerede? Yok. Şu dikiz aynası vardı galiba. Orayı aldık mı biz? Almamışız. Şu dikiz aynasını da temizleyelim. Tamam. Sanki oldu gibi ha. Lastikler, lastikler, lastikler. Hangi lastik bu? <clears throat> Şunları da alalım. Hadi bunları da temizleyelim. Burası da tamamdı sanki ya. Burada bir tane lastik mi kaldı acaba? Olabilir. Aynen. Abi bu araba tertemiz artık. İş tamam. Bu araba bak nasıl temizlemişim. Görüyor musunuz? Bak izle. Bak bak. Böyle bir temizleyiş yok. Böyle bir temizleyiş yok. Abi ben... Oo, arka bahçe temizliği. Abi diğer videoda bence burayı temizleyelim. Eğer... Dur nereye konuşuyorum? Arkaya konuşuyormuşum. Neredesiniz? Buradasınız. Abi eğer bunun devamını istiyorsanız, şurayı temizlememi istiyorsanız lütfen bir beğeniniz ve bir aboneliğinizi bırakın. Çok alarmım çalıyor. Çok mutlu olurum. Hemen konuşmam lazım. Buradan işe geçeceğim çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.